Bu seti ilk defa tanıtıyoruz çünkü daha yeni şimdi geldi. Retols'un üç bin iki yüz elli T L'lik sayıları aklımızda tutalım. Kırıcı delicisini geldim bıraktım. Sonra bin altı yüz değil iki bin wattlık Retols'un karıştırıcısını da aldım. Getirdim buraya bıraktım. dört iki yüz elli, üç iki yüz elli daha yedi bin beş yüz T L. Peki bu iki makine kargo K D V dahil ne kadar düştü? beş bin yedi yüz elli T L. Türkiye'nin köyler dahil her yerine gönderiyoruz. Hem İstanbul hem Ankara'daki şubelerimizden gelip buradan deneyerek de alabilirsiniz. Dediğim gibi karıştırıcı iki bin watt gücünde, şuradan devir ayarını görüyorsunuz. İçinde zaten kömürleri takılı. Ayrıyetten yanında iki tane de yedek kömürünü gönderiyoruz. Retols'un iki yirmi altı kırıcı delicisi ise sekiz yüz watt. Yanında iki tane kırıcı, üç tane delici, vidalama yapmanıza yarayan çelik mandreni ile birlikte gelir. Kardeşim, fatura ve kargo dahil diyorum bak. beş bin yedi yüz elli T L. Hani normalde şu makineyi dışarıda herhangi bir markada en az beş altı binden aşağı alamıyorsun. İki makineyi sana Retols kalitesiyle, tekli ürün kalitesiyle gönderiyorum. Yine de sen bilirsin. Görüşmek üzere.